Merhaba arkadaşlar, bugün size suda yüzen ve batan maddeleri deneyerek göstereceğim. İlk taş battı. İçi boş küçük bir kavanoz. İçinde hava olduğu için batmadı. Plastik bir bardak batmadı. Bir vida, demirden bir vida. Battı içine suyun. Ee, iğne. Bu da battı. Bir ceviz. Ceviz batmadı, yüzüyor. Plastik bir e, kalem kapağı. Batmadı. Küçük bir kürdan, tahta. Bu da batmadı.
Merhabalar arkadaşlar, merhabalar öğretmenim. Ben bugün size batan batmayan cisimleri size anlatacağım küçük bir deneyle. Pet şişeden, bu şişeden başlıyorum. Meyve su şişesinden. Meyve su şişesi gördüğünüz gibi batmıyor. Bu batmayan bir cisimmiş. Bunu öğrenmiş oldum. Şimdi sırada silgi. Silgi batıyor mu batmıyor mu beraber görelim. Silgi batıyor. Gördüğünüz gibi. Silgi geri alıyorum. Şimdi, şimdi taş. Büyük bir taş yapıyorum. Bu taşı atıyorum. Bu taş da batıyor. Gördüğünüz gibi. Alıyorum bunu tekrar. Bunu ben büyük taş ve küçük taş da çok merak ediyorum. Küçük taş deneyeceğim bir de. Abi fark olmayacağını ben de biliyordum. Yani merak ediyordum böyle büyük ve küçük taşlar arasında fark var mı diye. Bu da batıyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum. Şimdi kalem. Kalemi atıyorum. Kalem suda yüzüyor. Batmadı suda. Kalem. Şimdi pipet. Pipet batıyor mu batmıyor mu bakalım beraber. Pipet de batmıyor. Bunu da çıkartıyoruz. Şimdi kaşık. Metal bir kaşık. Bunu atıyorum içine. Bu metal kaşık batıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu diye tekrar alıyorum. Anahtar atıyorum. Anahtar batıyor mu batmıyor mu? Anahtar da batıyormuş. Gördüğünüz gibi. Şimdi bardak deniyorum. Bardak. Şöyle koyayım. Evet, bardak da batıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi size kağıt da. Kağıt batmıyor. Gördüğünüz gibi. Kağıdımız batmıyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum. Şimdi kum, çakıl. Bunu deneyeceğim. Suda.
Batıyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Baktığınız için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz suda yüzen ve yüzemeyen maddeler. Şimdi hangi madde yüzebiliyor, hangisi yüzemiyor ona bakacağız. Demir kaşık. Demir kaşık battı arkadaşlar. Şimdi ise tahta, tahta dondurma çubuğuna gelelim. Tahta dondurma çubuğu batmadı. Suyun üstünde kaldı. Ve şimdiki bu maddeleri, bu iki maddenin de ağırlığını öğrenmiş olduk.
Bakın evet arkadaşlar, şimdi kapak gemiye bakalım yüzüyor. Kapağa bakalım. Kapak da yüzecek mi? Bakalım kapak da yüzüyor. Peki silgiye de bakalım şimdi. Silgi de yüzer mi? Bakalım batacak mı? Aa, battı silgi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ağır, ağır ama yüzüyor. Çünkü sudan daha az basınca sahip.
İlginç. Öyle mi diyorsun?
Ben basınç diyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar bugün size suda batan ve batmayan maddelere örnek vereceğiz. Madeni para suda battı. Şurup kaşığı batmadı. Uç kutusu da batmadı. Bu metal parçası battı. Çay kaşığı o da battı. Tahta çöp şiş batmadı. Çengelli iğne battı. Kağıt parçası batmadı. Pipet batmadı. Bu halka batmadı. Bu kapak o da batmadı. Bu şeker çöpü batmadı. Boncuk da battı.
Merhaba arkadaşlar, sizlere suda batan ve batmayan cisimleri göstereceğim. İlk önce suda batanlar. Kavanoz, küçük bir, küçük bir araba, kaşık, anahtar ve taş. Şimdi ise sizlere suda batmayan cisimleri göstereceğim.
Şey, şu, top, kapak, kalem ve çubuk. Suda batan ve batmayan cisimlerimizi test ettik. Görüşürüz arkadaşlar.
Suda batan ve batmayan cisimleri yapacağız. İlk önce kaşığı attığımızda batıyor. Ee, parayı, demir parayı atarsak o da düşüyor ve batmayan cisimler sünger ve su var.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü deneyimiz suda batan veya batmayan maddeleri inceleyeceğiz. İlk olarak elimde bir kaşık var. Kaşığı suyun üzerine bırakıyoruz ve kaşık suda batan bir maddeymiş. Bu sefer de iğne alalım. İğneyi suyun üzerine koyuyoruz ve bu batmayan bir maddeymiş. Ve burada bir fasulye. Fasulyeyi de suyun üzerine bıraktığımız anda batan bir maddeymiş. Kapak, kapağı koyuyoruz. Kapak batmayan bir maddeymiş. Ve kalem. Kalemi de koyduğumuz anda yine batmayan bir maddeymiş. Bir de kürdan deneyelim. Kürdan da koyuyoruz ve yine batmıyor. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte suya batar mı veya batmayan maddelere bakacağım. Mesela taş batar mı batmaz mı bakalım. Taş batar. Boncuğa bakalım. Boncuk batmaz. Bozuk paraya bakalım. Bozuk para batar. Anahtara bakalım. Anahtar batar. Pet şişe kapağına bakalım. Pet şişe kapağı batmaz. Lastik tokaya bakalım. Lastik toka batmaz. Gazoz kapağına bakalım. Gazoz kapağı batar. Kürdana bakalım. Kürdan batmaz. Çiviye bakalım. Çivi batar. Yap, yaprağa bakalım. Yaprak batmaz. Videomuz burada sona erdi. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba öğretmenim. Bugün sizlerle birlikte suda batan ve batmayan maddeleri e, deneyeceğiz. Önce bir tane kozalak denemek istiyorum. Suyun üstünde bıraktığımda kozalak suda yüzen bir madde. Daha sonra bir tane pet şişe deneyeceğim. Pet şişe de suda yüzüyor. Başka e, başka e, bir tane tahta parçası var. Bu tahta parçası da suda yüzüyor. E, madeni parayı suya bıraktığımızda suda yüzmüyor. Anahtar, anahtarı da suya bıraktığımızda anahtar da suda yüzmüyor. Ve e, çay kaşığını da suya, suya bıraktığımızda çay kaşığı da suda yüzmüyor. Bu, bu suda yüzmeyen maddelerin çoğu da demir olduğu için yüzmüyorlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün fen bilimleri konusunda maddeyi niteleyen özelliklerden suda batıp batmamayı göreceğiz. Bu top sizce suda batar mı? Evet, doğru tahmin ettiniz. Plastik top suda batmaz. Peki ya yumurta? Yumurta suda batan bir maddedir. Elmayı deneyelim. Elma suda yüzdüğü için suda batmayan bir maddedir. Peki ya ayva? Ayva suda bata, batan bir maddedir. Cevizi deneyelim. Ceviz suda yüzen bir maddedir. Bu yüzden suda batmayan maddelere girer. Domates. Domates ise suda batmayan bir maddedir. Ee, cam şişeyi deneyelim. Cam şişe suda batan bir maddedir. Son olarak narı deneyelim. Nar da suda batan bir maddedir.
Merhaba, bugün sizinle beraber maddenin suda yüzmesini veya batmasını gözlemleyeceğiz. Örneğin plastik top. Plastik top hafif olduğu için suda yüzer. Bakın gördüğünüz gibi suda yüzdü. Küp. Küp plastik top gibi hafif olduğu için suda yüzer. Bakın gördüğünüz gibi bu da yüzdü. Madeni para. Madeni para ağır olduğu için suda batar. Bakın gördüğünüz gibi suda battı. Kalem. Kalem plastik top gibi hafif olduğu için suda yüzer. Bakın gördüğünüz gibi bu da yüzdü. Taş. Taş madeni para gibi ağır olduğu için suda batar. Bakın gördüğünüz gibi bu da battı. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, bugün suda batan ve batmayan nesnelere bakacağız. İlk önce kağıttan gemiyle başlıyoruz. Suda yüzen madde. Şimdi ise plastik topumuzu atıyoruz. Suda yüzen madde. Şimdi pipet atıyoruz. Suda yüzen madde. Şimdi bilye atıyoruz. Suda batan madde.
Şimdi plastik top atacağız. Yüzen madde. Şimdi taş atacağız. Suda batan madde. Şimdi minyon atacağız. Suda batan madde. Şimdi son olarak da mısırımızı atacağız. Suda yüzen madde. Görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size suda batan ve batan ve batmayan maddelerin deneyini yapacağım. İlk pet şişeyle başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi pet şişe batmadı. Gelelim plastik topa. Burada bir plastik tokum, topumuz var. Ve atıyorum. Gördüğünüz gibi bu da suda batmadı. Plastik çünkü. Gelelim pamuka. Pamuğa, pamuğa bakıyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi pamuk ıslandı ama batmadı. Alalım hemen. Ve gelelim şimdi kağıda. Kağıdı deniyoruz. Atıyorum. Kağıt gördüğünüz gibi ıslandı ama yine de batmadı. Gelelim demire. Burada bir tokamız var, demir toka. Atıyoruz. Ve gördüğünüz gibi demir battı. Demir battı. Bakın. Tamam, şimdi alalım. Gelelim şimdi tahtaya. Bakalım tahta batacak. Bir tane tahta kalemimiz var burada. Attım ve gördüğünüz gibi batmadı. Benim deneyim bu kadardı. Görüşmek üzere.
Merhaba öğretmenim. Bugün sizlerle birlikte suda yüzen ve suda batan maddeleri inceleyeceğiz. İlk başta kalemle başlayacağım. Kalemi suya bıraktım. Kalem suda yüzüyor. Şimdi bir tane makas bırakıyorum. Makas suda batıyor. Şimdi kozalak atacağım. Kozalağı suya bıraktım. Kozalak suda yüzüyor. Şimdi kürdan atıyorum. Kürdan suda yüzüyor. Bir tane kaşık atacağım. Kaşık suda batıyor. Şimdi bir tane plastik bardak atıyorum. Plastik bardak suda yüzüyor. Bir tane gözlük atacağım. Gözlük suda batıyor.
Ve son olarak da bir tane madeni para bırakıyorum. Madeni parası da batıyor. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Nuran Karatay.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Muhammed Servet Karatay.
Bugün sizlerle suda batan ve batmayan maddeleri kontrol edeceğiz.
Oyuncak bilyemizi içine atıyoruz. Sert olduğu için içine battı. Şimdi de taşımızı atıyoruz. O da sert olduğu için içine battı. Demir arabamızı da atıyoruz. O da sert olduğu için battı.
Ve sıra bende. Elimizde iki adet kürdan var. Atıyoruz. Batmadı gördüğünüz gibi. Ve pipetimizi atıyoruz. Gördüğünüz gibi o da batmadı öncekisi gibi. Elimizdeki kart parçasını da atalım. Bunlar da batmadı. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, bugün suda batmayan veya batan nesneleri öğreneceğiz. Kapakla başlayalım. Kapak plastik olduğu için yüzüyor. Kalem. Kalem de tahta. Tahta demek ki yüzüyormuş. Tahta kaşık. Tahta kaşık da yine tahta olduğu için yüzüyor. Anahtar. Demirler veya metaller demek ki batıyormuş. Bozuk para. Bu da demir olduğu için batıyor. Metal kaşık. Metal kaşık da batıyor. Taş da batıyor. Balon. İçinde hava olduğu için balon da batıyor ama yüzüyor. Ve zeytinyağı. Zeytinyağı da böyle baloncuklar yapıyor ve yüzüyor. Görüşürüz arkadaşlar, deneyimiz bitti.
Öğretmenim, ben suda batan ve batmayan maddeleri şöyle göstermek istedim. Öncelikle burada iki tane topumuz var. Bunlar plastik olduğu için suya koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi suda batmıyorlar. Ama bunların yerine tahta bir kaşık, aman demir bir kaşık koyarsak gördüğünüz gibi batıyorlar. Veya bunların dışında bir kağıt koyduğumuz zaman kağıt da suyu emdiği için batması gerekiyor ama bu küçük galiba batmıyor.
Evet, yavaş yavaş batıyor. Suyu emen maddeler de böyle suda batıyor çünkü. Ya da tahta bir kaşıklardan, demir bir kaşık değil de mesela plastik bir kaşık koyduğumuzda suda yüzüyor. Veya şöyle bir tahta. Bu suda bakalım. Yüzüyor. Tahta suda yüzüyor. Son olarak bir çikolata. Bu çikolata da hafif olduğu için galiba suda yüzüyor. Ve iki tane plastik kaydırak ve bir tane şırınga ucu. Bunlar da plastik olduğu için suda yüzmeleri lazım. Evet, aynen öyle. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Sudaki maddeler batar mı, yüzer mi? Hadi bakalım mı? Kağıt yüzer mi? Yüzüyor üstünde. Taş. Acaba bu yüzecek mi? Para buraya düştü gördüğünüz gibi. Taş yüzecek mi, batacak mı? Bu da düştü. Tahta yüzecek mi, batacak mı? Yüzüyor üstünde. Anahtar yüzecek mi, batacak mı? Bu da batıyor. Bir de bu var. Bir mandalina bu. Bu da üstünde yüzer. Bir kaşık yüzer mi? Yüzer. Bir tane bu yüzer mi sizce? Battı. Bu gördüğünüz gibi. Görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında.
İlk olarak gördüğünüz gibi dondurma ve
Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları. Saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada Rafadan Tayfa.
Taşı da koyuyorum. Taş da suda batar. Sırada da bir mandalina kabuğu var. Koyuyorum. Koyuyorum. Suda yüzer. Sırada anahtar anahtarı koyuyorum. Anahtar suda battı. Son olarak elimde bir kağıt var. Bunu da koyuyorum. Kağıt suda yüzer. Demek ki sünger yüzüyor, tahta da yüzüyor, plastik şeyler yüzüyor. Mandalina kabuğu da yüzüyor, kağıt da yüzüyor. Ama fakat anahtar, bilye, taş ve madeni para batıyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün suda batmayan ve batan cisimleri deneyeceğiz. İlk önce bakalım Lego batacak mı? Batmadı. Bakalım bilye batacak mı? Bilye battı. Sırada taş var. Taş batacak mı bakalım. Taş battı direkt mi? Sırada bak. Bakalım kağıt batacak mı? Kağıt batmıyor. Sırada deniz kabuğu var. Deniz kabuğu battı. Bakalım peçete batacak mı? Peçete batmadı gördüğünüz gibi. Son olarak alüminyum folyo kaldı. Alüminyum folyo da kalmadı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere suda batan ve batmayan cisimleri göstereceğim. Hadi o zaman geçelim. Şöyle iki tane çakıl taşlarımız var. Ağır oldukları için battılar. Şöyle bir tane metal kaşığımız var. Ağır olduğu için o da battı. Şöyle bir tane metal paramız var. Ağır olduğu, olduğu için battı. Şöyle bir tane metal anahtarımız var. Ağır olduğu için o da battı. Şöyle iki tane iğnemiz var. Onlar da metal olduğu için battılar. Şöyle bir tane kürdanımız var. Hafif olduğu için batmadı. Şöyle bir tane tahta kaşığımız var. Hafif olduğu için o da batmadı. Şöyle bir tane kurşun kalemimiz var.
Bu da hafif olduğu için batmadı. Şöyle bir tane topumuz var. Plastik. O da hafif olduğu için batmadı. Şöyle bir tane kapağımız var. O da hafif olduğu için batmadı. Şöyle bir tane cevizimiz var. O da hafif olduğu için batmadı. Bir tane yani süngerimiz kaldı. Süngerimiz hafif olduğu için batmadı. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte suyun üstünde batan maddeleri ve batmayan maddeleri izli göstereceğim sizlere. Madeni para su, suyun üstünde kalmadı ve battı. O yüzden bu batan madde. Tahta kalem. Tahta suyun üzerinde durdu ve bu batmayan madde. Plastik şişe. Bu batmayan madde. Madde. Vida suyun üstünde kalmadı ve battı. Bu batan madde. Cam bardak battı. Yani bu batan madde. Kürdan batmadı. Yani bu batmayan madde. Görüşürüz.
Merhaba öğretmenim ve arkadaşlarım. Size şimdi deneyimi tanıtacağım. İlk önce yüzen maddeleri ve yüzmeyen maddeleri ayıracağım. Poşet yüzecek mi? Poşet gördüğünüz gibi yüzüyor. Evet, pet şişe yüzecek mi? Evet, pet şişe de yüzdü. Ta- tahta parçası yüzecek mi? Tahta parçası da yüzdü. Sırada dal parçası. Dal parçası yüzdü. Pipet yüzecek mi? Bakalım. Pipet de kaldı. Misket yüzecek mi? Bakalım. Misket suyun içine düştü, yüzmüyor.
Kağıt parçası yüzecek mi bakalım. Kağıt parçası aynı zamanda suyu da emdi ve suda yüzdü. Evet, plastik boru yüzecek mi bakalım. Evet, plastik boru da gördüğünüz gibi batmıyor. Yüzüyor. Sünger yüzecek mi? Ona bakalım. Sünger suyu emdi ve batmadı. Aynı zamanda da suyu emdi. Plastik boru parçasını alalım şimdi. Onu atalım. Evet, plastik boru parçası e, bu durmuştu. Ama bu durmadı. Şimdi vidayı göstereyim. Vida batacak mı? Evet, vida da battı. Pet şişe kapağı batacak mı bakalım. Pet şişe baba kapağı kaldı. Vidayı deneyelim. Vida da battı. Pardon, çivi de battı. Peçeteye bakalım şimdi. Peçete, peçete, peçete batacak mı? Evet, peçete batmadı. Aynı zamanda suyu emdi. Kurşun kalem. Kurşun kalem de batmadı. Başka bir tahta parçası. Bu daha büyük. Bu da kalıyor. Son olarak da uçlu kalemi göstereceğiz. Uçlu kalem battı. Görüşmek üzere.